Börek yemen için önce sebze yemek. Tamam.
Ceyda!
Anlaşacağız bu konu.
Kim dedi Ömer müştemilatta kalacak diye? Kim dedi? Cevap ver. Cevap ver! Ben ne dedim sana? Ne dedim? Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan benim lafımı ezecek? Ha?
Balkan yeter! Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çocukları korkuttun, bu ne hal?
Ömer'i hemen buraya aldırıyorsun, koruma değil o. 18 yıl kim vardı yanımda? Babam mı? Kartal mı? Kim?
Ömer falan umurunda değil senin. Bir de kalkmış bize aile reisi taslıyorsun. Koğuş bitti Balkan Efendi. Bundan böyle herkese doğru düzgün davranacaksın. Bize, oğluna, kızına, karına, herkese.
Sen benim arkamdan mı konuşuyorsun lan? Ailemi bana mı dolduruyorsun? Bu çocuk o yüzden mi soğuk bana? Ha? Ama yeter! Sus!
Kuzey, Kuzey, Kuzey! Hayır Balkan!
Sen bana mı direniyorsun lan?
Balkan yapma!
Bırak!
Bırak çocuğumu! Balkan! Sakın! Herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Yapma! Bırak!
Bırak torunumu.
Şımarta şımarta hanım evladına çevirmişsiniz.
Tamam.
Uğraşma el kadar çocukla.
Ben hapse girdiğimde bundan bir yaş büyüktüm. Kimse el kadar demedi.
Uzatmayacaksın. Bir hesap sorulacaksa ben sorarım. Gidin toplatın şunları. Çocuklar babalarını neden sever bilmem. Ama evlat babasından neden nefret eder bilirim. Bana ters bakıyorsun ya. Beni beğenmiyorsan benim yaptıklarımı yapma. Al silahını peşimden gel.
Sinirini çoluk çocuktan değil, kanından çıkar. İçerideki mevzu da bir daha tekrarlanmasın.
Ferhat Gürbey. Ne oldu? Olmadı mı? Cezaevinden çıkarken çapraz atacak mısınız? Soyumu kurutacak mısınız? Hı? Hepsini dinledim. Abini içeride ben öldürdüm. Sıra sende.
Onlar yapmadı Balkan.
Gel bakalım. Gel. Demek soyumu kurutacaksın ha? Hadi. Dur dur dur. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık.
Onlar yapmadı. Anlatmadın değil mi baba? Sen hapisten çıkmadan aldım ben bunların topunu. Ya. Kurşunu sıkanlar bunlar değildi. Söyle.
Bir haftadır konteynerde tıkılıyız.
Hasan, kapıyı aç, hava gelsin.
Bunlar yapmadı. Hı? Ne iş baba? Hı? İt miyim ben? Sağa sola saldırmayayım diye önüme kimi katıyorsun?
Pusu kuracak mıydı, kurmayacak mıydı? Evlatlarımın, kardeşimin canına kastedecek miydi? Edecekti.
Evet baba ama önce bir...
Nasıl? Adam olmuş muyum baba?
Çok laf üretiyorsun Kartal. İş yapmaya adam lazımmış bu eve.
Bunların da iplerini tutan vardı. Şimdi Allah bilir nasıl öğreneceğiz. Dibimizde düşman olsa ruhumuz duymayacak.
Biz bize kurşun sıkan adamı bulamayacaksak kendi kafamıza sıkalım.
Yürü Yaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.